Merhabalar, hoş geldiniz Nazlıelişim'e canlar. Canlar, bu videoda böyle güzel bir ara yol göstermek üzere geldim. E, açık renkte daha iyi duruyor ama benim elimde şimdi bunlar müsait. Şöyle ipimi monteleyeyim. Önce bir altını zürafasını gidiyoruz. Şöyle yaptığımda göstermedi, güzel olmadı. O yüzden altına biraz zürafa gittim. Bu ipimi montelediğim yere iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle orta boyda. Aynı boy olacak. İlk yaptığımın üzerine geliyorum. İpimi atıyorum. Güzel oluyor yazmalarda. Menekşe'nin iğne oyaları sayfasında gördüm. Ben de kendi takipçilerime anlatmak istedim. Bu geldiğim yere küçücük bir pırpır yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle sıkıyorum ipimi. Şöyle bir iki bırakıp üçüncüye bombeli şekilde şöyle bombe bırakarak ipimi sıkıyorum. Buraya aynı yere tekrar yine iki tane pırpır yapıyorum. Çok kolay, çok basit. Çok da gösterişli. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrardan bombeli şekilde bırakıp şöyle bir ya da iki tane bırakıp zürafanızın büyüklüğüne göre şöyle seyrekliğin sıklığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hemen aynı yere iki tane pırpır. Şimdi nasıl göründüğünü göstereceğim. Yine ilk yaptığımın üstüne geldim. Şöyle bir boşluk oluşturuyorum. Küçük bir pırpır yapıp aynı yere yine bir tane bırakıp zürafanızın durumuna göre şöyle bir bombelik yaratıp şöyle çok güzel bir ara yol oluyor canlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın canlar. Şura göstermediği için tekrar burayı yaptım. Bakın böyle devam edecek ve çok güzel oluyor gerçekten. Çok şık. Hayırlı günler olsun.